Hı hı. Tamam. Tamam. Hiç şeye bakıldı mı? Şah damarlarınızda tıkanıklık var mı? Bakıldı mı? Hı hı. Biz ne kadar normal de desek Menier'in yani baş dönmesinin ana sebebi genelde eğer orta kulakta dengede problem yok ise ağırlık olarak küçük kılcal damarlarda tıkanıklıktır. O tetkikleri arkadaşlarım yardımcı olurlar. Onları bir göreyim. Onun dışında ne yapılması gerektiği konusunda ben yardımcı olurum. Artı hacamat yaptırıyor musunuz? Onu sorayım size. Nasıl yaptırıyorsunuz? Şimdi insanlar da hacamatın ne olduğunu en azından bir bilsinler. Nasıl yaptırıyorsunuz? Söyleyeyim bakayım. Tamam. Tamam. Nereden yapılacaksa diye bir şey yok. Aklınızın bir kenarında olsun. Hacamatı şöyle yapacağız. Gittiniz, tanıdığınız bir yer. Diyeceksiniz ki önce benim sırtımı alacaksınız. Tamam mı? Sırt aldıktan sonra 15 gün içinde de baş ve bacak alınacak. Bu bir seanstır. Şimdi bazen gidiyoruz, pat diye başı almaya başlıyorlar. Pat diye bacağı dalıyorlar. Bilmem ne.
Aynı anda olmayacak mı hocam bunlar?
Böyle değil. Önce bir sırt alınacak. O ana yük ortadan kalkacak. Ondan sonra. Onu öyle yaptırın bir. Telefonunuzu arkadaşlarım şey yaparlar. Almışlardır zaten. Ben